Şehir Belediyesi Baş, Belediyesi Başkanımız Mustafa Bozbey adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aranızda olmaktan gurur duyuyorum. Çayırlarında koyun otlatmış, tütün tarlasında katran tadını tatmış, on yıl bu bölgeye muhtarlık yapmış bir kardeşiniz olarak böyle bir güzel bir park kazandıran kıymetli başkanımıza, ekibine şahsım ve Büyükşehir Belediyesi adına teşekkürlerimi sunuyorum. Hemen bu parkın güney kısmında otuz beş, otuz dört bin metrekare, otuz dört dönümü aşkın bir alanda Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bölge parkı kazandırıyoruz. Bu bölge, evet, Balkan Mahallesi çok eski bir mahalle aslında. bin dokuz yüz doksan dörtte yerleşimi yapıp tamam-, tamamlanmış. Ama bu bölge Görükle Beldede Belediyesi'nin imara açtığı İrfaniye topraklarında bir alandı. Yapılaşması bitti. Burada ay-, ayrıca bir gurur duyduğum bir nokta var arkadaşlar.
Evet, parkımızın adı Melisa Parkı. Gelirken başkana sordum. Melisa Parkı neden böyle bir ad? Dedi ki daha evvel hep ağaç isimleri koyuyorduk. O kadar çok ağaç ismiyle park açtık ki artık ağaç ismi bitti. Şimdi çiçek isimlerine başladık. Ne demek istediğini buradan anladım. Yanılmıyorsam dört yüz yirmi birinci park dediniz değil mi başkanım? dört yüz yirmi birinci park. Bu son derece önemli. Burası Balkan Mahallesi, yeni bir yapılaşma. Evet, güzel yeni bir binalar yekünü görüyoruz. Ama ortasında bir park eksikliği görülüyormuş. Burada sekiz dönümlük bir park açıyoruz. Bu sekiz dönümün dört buçuk dönümü gördüğüm kadarıyla yeşil alan, geriye kalanlarda spor tesisi.
Grup Başkan Vekilim, çok geçmiş dönem milletvekilim, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, Nilüfer Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız, değerli parti meclis üyemiz ve de çok sevgili muhtarlarımız, Muhtarlar Dernek Başkanımız, Nilüfer Muhtarlar Dernek Başkanımız, Bursa Muhtarlar Dernek Başkanlarımız ve bizi hiçbir etkinlikte yalnız bırakmayan Nilüferli muhtar kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, değerli meclis üyeleri ve çok kıymetli Balkan camiasının, Balkan Mahallesi'nin değerli hemşerilerim. Melisa Parkı'nın açılışı için hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Ben bu parkların daha böyle halkın buluşma noktası haline alması için geldiğimiz günden beri bir çaba sarf ediyoruz. Oralarda yaz akşamlarında televizyon karşısında ailelerin vakit geçirmesini arzu etmiyoruz. Anne bir televizyonda, baba bir televizyonda, çocuk telefonlarda olsun istemiyoruz. O nedenle mahallelerdeki parkları daha çok buluşma noktası şeklinde akşamları çoluğuyla çocuğuyla buraya gelsin, çocuklar oynasın, vatandaşlarımız komşularıyla bir araya gelip sosyalleşsinler, sohbet etsinler, çay içsinler. Akşam yemeğini belki burada söğüşüyle falan hafif bir akşam yemeğini yapsınlar. Bir şekilde burasını bir yaşam alanına çevirmek istiyoruz. O nedenle parkların daha çok çeşitli kurumlarca talep de görüyor. İşte bu parkta bize yer verin diye. Biz de mümkün olduğu kadar parkları vatandaşın kullanımına açık kalsın diye yapıyoruz. Burası da böyle bir park. Tabii mahallemiz yeni bir mahalle ve buraya geldik, biz mahalleleri biraz dolaştık. Hangi mahalleye öncelikle ne yapabiliriz diye. Tabii ki bütün mahallelerde daha iyi yeşil alanlara ihtiyaç var. Daha fazla oyun alanlarına da ihtiyaç var. Ama tabii ki kaynaklarımız da sınırsız değil. Bir önceleme sıralaması yaptık, öncelik sıralaması yaptık. Buradaki nüfus yoğunluğunun hızla arttığını da bildiğimiz için burada da çok fazla insanların vakit geçireceği alanlar henüz oluşmadığı için öncelik verdiğimiz yerlerden bir tanesi bu son dönemde beş ayrı park ihalesi yapmıştık. Bir tanesi bu. Diğer dördünü de henüz açmış değiliz. Arka arkaya inşallah onların da açılışlarını yapacağız.